Şimdi bir bak bakayım nasıl olmuş mu bu ya?
Valla bazı yerlerine peynir yine görünüyor bak.
Gene görünüyor değil mi ya?
Usta değil bunlar.
Becerememiş bunlar ya.
Şimdiki avratlar nasıl biliyor musun sen? Ne dedim bayaktan Gül Ahmet'in sözünü söyledim.
Unuttum.
Nasıl unuttum?
<laughs> Sen söyle.
Bahçede meyve getirir, şimdi çapık bitirir, dağlardan şöyle getirir dedim. Alır çapayı eline gider tarlanın yoluna. Büyükler eder hürmet, küçükler eder rağbet dedim. Büyük Antakyalı kızı atıldı. Bunlar Antakyalı kızı.
He. Kisecikli değil yani bunlar.
Yok, köylü değil bunlar.
Şimdi Hatice teyze, İbo dedi ki Hatice teyze çok güzel türkü söylüyor dedi.
Ne türkü söylesem günah olur şimdi bunca adam var burada.
Şu ahırda söylüyorsun ya, her sabah söylesene onu.
Nasıl söylüyor?
İlahi söylüyorum ya.
Tamam, ilahi söyle.
Yani çok güzel bir ses geliyor ahırdan da.
İlahi söylüyorum.
Tamam dur, ilahi söyleyecek Hatice teyze.
Yol Muhammed'in yoludur, gül Muhammed'in gülüdür.